İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar. Selam. Hiç böyle habersiz bir canlı yayın açtım. Çok az görülmüş ama arada açıyorum. Merhaba öncelikle herkese. Şöyle arkadaşlar, bugün şimdi burada niye bu saatte böyle normalde canlı yayın yapmam ben, biliyorsunuz, takipçilerim bilirler. Mutlaka iyi akşamlar Fatoş Hanım. Şöyle hem uzun zamandır yayın açamıyordum hem de aslında bu hafta çok önemli bir dinamik konu var. Venüs-Uranüs kavuşumu var ve ben bu sebepten dolayı yazıyı yazacaktım. Dedim ki bir yayın açayım. Biraz konuşalım. Sonradan izleyenler de olsa sonuç itibariyle ben sayfaya bırakacağım yayına. 5 günlük açı kalıbı, yani 3 gün net kesinleşen ama 5 güne enerji alanını çalıştıracak bir açı kalıbı söz konusu arkadaşlar. Venüs-Uranüs kavuşumu. Bu 5 gün enerji alanından bahsedeceğim ve bir de çok önemli büyük bir döngü başlıyor. 7 yıllık döngü neredeyse başlayacak. 7 Temmuz itibariyle biraz bundan bahsedip yayını kapayacağım. Çok uzun sürmese de kısa bir yayın en azından planladım. Arkadaşlar şöyle, Venüs-Uranüs kavuşumu çok güçlü kavuşumlardan bir tanesidir. Eğer bir Venüs Uranüs'le kavuşuyorsa genelde işte Uranüs'ten korkarlar. Uranüs devrimcidir. Uranüs nitelik olarak baktığınızda ürkütücü gibi geliyor. Ama iyicil bir gezegene, hangi gezegene kavuşum yaptığı çok önemli. Venüs-Uranüs kavuşumları çok güçlü kavuşumlardır. Burada 5 gün boyunca nelere dikkat etmeliyiz? Önce Türkiye'den bahsedeceğim. Şimdi Türkiye'nin bu kavuşum enerjisi 12. evine tekamül ediyor. Yani aslında bakarsanız atıfta bulunuyor. Bu demek ki aslında ne atıfta bulunuyor? Hastanelere, hapishanelere tekrar bir gündem alacak bu konular. Çünkü neden? 12. ev hastanenin, hapishanenin, gizli saklı işlerin, skandalların ifşa olacağı nokta. Mesela işte tanınmış insanların ifşaları, skandalları varsa ortaya dökülecek bu Venüs-Uranüs kavuşumuyla ve şok etkileri yapıp önümüze gelebilir, yaratabilirler bu etkileri. Bunun dışında ruhsal anlamda oldukça yine psikolojik tedavi görülen yerlere atıfta bulunabilir arkadaşlar Venüs-Uranüs kavuşumu. Borsa ve para piyasaları oldukça çok etkilenecek, dalgalanmalar yaşanacak. 3 ama artı 2 verelim, 5 günlük bir alan var önümüzde. Venüs Uranüs'e kavuştuğunda ani, hızlı, büyük değişimlere gebe bırakır. Özel hayatımızda ikili ilişkilerde birbirini anlayamamak ya da vadesi, miadı dolan ilişkiler oldukça elimizde patlayabilir. Artık bitme noktasına gelmişse bir günde Hani deriz ki biz işte bir yılda olmayan bir günde olur misali. Bazen ilişkiler bir günde patlayabiliyor Venüs Uranüs kavuşumunda ama miadı dolmuşsa, artık size hizmeti dolmuşsa bu tarz durumlarla da karşılaşabiliriz kişisel hayatlarımızda. Bunun dışında ani kadersel karşılaşmalar, tanışmalar da Venüs Uranüs kavuşumuna yine içeriğinde alır. Yani illa olumsuz bir şey değil, ani hızlı tanışmalar, ilişkilerin başlangıçları olduğu gibi kopmalar da söz konusu olabilir. Eğer ki vadesi dolmuşsa. Kriptolar, borsa bu 5 günlük alanda hızlı bir aksiyon alabilir. Para piyasalarında hızlı düşüşler, çıkışlar olabilir. Çünkü Venüs parayla ilişkili. Venüs kendi değerimizle ilişkili arkadaşlar. Yani kişisel olarak ilişkilerimiz gündeme gelirken kopuşlar ve kadersel tanışacağımız yeni insanlar hayatımıza dahil olurken veya tanıştığımız insanlarla bir yola girmekle alakalı kararlar vereceksek bile Venüs Uranüs kavuşumunda bunlar söz konusu olurken bir yandan da dediğim gibi miadı dolan ilişkilerin bitme gibi durumları söz konusu olabilir. Aslında pimi çekilen bir bomba misali söz konusu olabilir. Bu 5 gün dikkat etmekte yarar var. Ağzımızdan çıkana, yaptıklarımıza, fazla özgürlükçü hareketlerle ilişkileri yıpratmamaya da çalışmak yine ana gündem konularımızın içinde olsun. Teşekkür ederim. Aynı zamanda hoş geldiniz Arzum sizde. Şimdi şöyle 5 gün boyunca para piyasalarına, yatırımlarınıza, kripto paralara her ne yapıyorsunuz dikkat edin. Bunu yatırım algısı olarak da algılamayın. Dikkat etmeniz gereken bir süreç. Borsada inişlerin çıkışların 5 gün hızlı yaşanabileceği bir 5 gün var önümüzde. Venüs Uranüs kavuşumu. Bunu dedikten sonra tekrar edelim. Türkiye'nin 12. evine atıfta bulunduğu için hastaneler, hapishaneler, kadınlara dokunuşlar yaptığı için kadınlara karşı, kadınlarla ilgili haberler, kadın hakları ile ilgili yine haberler duymamız oldukça söz konusu. Çünkü Venüs kadınları anlatıyor. İlişkilerimizi anlatıyor. Parayla ilişkili ve kendimize verdiğimiz değer. Bu 5 gün boyunca ipler kopabilir. Kendinizi değersiz hissedip ya da değerinizi sorgulayıp ipleri bir anda kopartmaya da gidebilirsiniz. Uranüs'ün Venüs'le kavuşumunda. Bunları da söylemekte yine yarar var. Türkiye'nin 12. evine vurgu yaptığı için bakarsak 6. evinden de durumu değerlendirirsek 6-12 akslarında atıfta bulunacağı için ilaç sektörleri, sağlık sektörleri, özel sektör ve kamu sektörleri ile ilgili oldukça keskin ve net duyacağımız haberlere de gebe kalabiliriz bu 5 gün boyunca. İşçi çıkarımları olabilir, ilaç sektörüyle ilgili haberler alabiliriz.
gelişmelere tanık olabiliriz Venüs ve Uranüs'ün 5 günlük kavuşumunda. Tabii bu 5 günlük enerji alanının biraz daha yayılması da söz konusu olabiliyor ama en yoğun hissedilecek alan 3 gün artı 2 verelim biz buna. Ama bu 7 gün 10 gün boyunca devam etmeyeceği, yavaş yavaş etkisinin yayılmayacağı anlamına gelmez. Bunu da söyledikten sonra Venüs-Uranüs kavuşumunda nacizane tavsiyemdir. Tabii ki seçim sizlerindir. Hızlı ani kararlar alarak estetik operasyonlardan bir tık uzak kalmakta yarar var diye düşünüyorum bu 5 gün. İşte botoks, dolgu vesaire yaptıracaksak bu 5 günü bir ertelesek sanki daha sağlıklı olurmuş gibi geliyor. Çünkü ani bir şey, ani bir sürecin kavuşumu ve bir yanda güzelliğin, estetiğin enerji alanı çalışıyor. Bir yanda Uranüs teknolojinin, devrimin babası gibi algılayabiliriz biz bunu. Dolayısıyla bu kavuşumlar hem güzel, olumlu tarafları var ama neyle kavuşum yaptığı çok önemli. O yüzden işte Venüs'e kavuştuğunda biraz estetik operasyonlara karşı hassas olmak, dikkatli olmak bu 5 gün boyunca bence önemli. Kripto paralar ve borsanın 5 gün boyunca dalgalanması gibi durumlar söz konusu olabilir yine. Dediğim gibi hastaneler, hapishaneler, kadınlarla alakalı konular 5 gün boyunca ve biraz daha fazla uzun da sürebilir. Bu 10 güne kadar yayılabilir enerji alanı dinamikleri. 10 gün boyunca devam edebilir. Birazcık hani Venüs-Uranüs kavuşumunu yazmaktansa canlı yayını da hani müsaitken yakalayıp herkese bu saatte böyle bir açmayı tercih ettim açıkçası arkadaşlar. Peki sadece bu mu? Asıl önemli konu bence şu. 7 Temmuz'da başlayıp 22 Mayıs 2033'e kadar sürecek bir devir başlayacak arkadaşlar. Biz 7 Temmuz'da bir döngüyü kapatıyoruz. Artık Uranüs Boğa'ya veda ediyor. Uranüs Boğa'da ülkede o kadar büyük değişimler, o kadar büyük dönüşümler oldu ki hayatlarınızda kim bilir o Uranüs Boğa nereleri değiştirdi. Nasıl da tepe taslak oldunuz, bazen inançlarınızı kaybettiniz. Bazen yeniden yıkıldım ayağa, yıkılmadım ama ayaktayım dediğiniz anlar ya da yıkılmadım ama yaşıyor muyum ondan da haberim yok dediğiniz anlar söz konusu olabilir. Uranüs 7 yıllık hikayesini artık İkizler Burcu'nda 7 Temmuz 2025'ten 22 Mayıs 2033'e kadar İkizler Burcu'nda hikayesini yazmaya gidiyor arkadaşlar. Hepimize kolaylıkla değişebileceğimiz, değişime direnmeyeceğimiz bir 7 yıllık radikal kararlar alabileceğiniz bir 7 yıl diliyorum. Çok çok etkili. Sakın hafife almayın. Uranüs'ten korkmayın. Uranüs değişimi sevmeyenlerle kavgası oluyor genelde. Değişime açık olan, yenilikçi olan insanları daha çok seviyor.
O yüzden işte Uranüs benim yükselenime geldi, Uranüs benim burcuma geldi, işte Uranüs benim şu evime geldi diye panik yapmak yerine o evlere biraz kulak vermek ve mutlaka doğum haritanızda ikizler Uranüs etkisini öğrenin. Transit 7 yıl sürecek. Düşünseniz arkadaşlar, 7 yıl boyunca hangi evle değişeceksiniz, hangi konulara değinecek, hangi konularda fırsat verecek, hangi konularda siz direnç göstereceksiniz. Bence bunları bilmek oldukça etkili. 7 yıl boyunca doğru kararlar almak, doğru stratejik kararlarla ilerleyip kendinize bence pozitif yönlerini kullanmak için oldukça bence etkili bir döngü başlayacak. Ve arkadaşlar Uranüs Fransız İhtilali dönemindeki süreçlerde keşif edilmiş ve devrimler boyu, yani aslında yıllar boyu devrimci bir gezegen. Uranüs asidir, bağımsızdır, kafa tutar, Kova burcunu yönetir efendim. Kovanın asiliği Uranüs'ten gelir, soğuktur. Güneşe 7. yani 7. boyuta neredeyse 7. Konumda uzaklıktadır. Güneşe 7. yakınlıkta olan gezegendir. Dolayısıyla arkadaşlar buz etkisi verir. Kovaların o soğuk enerjisi de ondandır. Bunu da biliniz. Peki Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde en çok kimler etkilenecek? Allah aşkına sizden rica ediyorum. Ben bunu da yazıyorum sayfaya. İşte hani biz de etkilenecektik, hani biz etkilenmiyorsak işte olmuyor mu demeyin. Ben en çok kim etkilenecek? Hepimiz etkileneceğiz. Ama en çok yaylar etkilenecek. İkizlerin karşısı olduğu için yay ve ikizler karşıt yapıyor. En çok kovalar etkilenecek ama kovanın etkilendiği bir şeyden aslan da tabii ki etkilenecek enerjik olarak. Ve balıklar etkilenecek ama balığın karşıtı başak da böyle durmayacak tabii ki arkadaşlar, değil mi? Dolayısıyla başaklar da etkilenecek. Bunlar en çok böyle kendi aralarında enerjinin döneceği hızlı, çok çok etkilenecek top noktalarda olan burçlar. Ama bu listenin, top 10 listenin hani başlangıçları. Ama biz işte bir kalkıp da bu boğa etkilenmeyecek anlamına gelmiyor. Boğa ile vedalaşıyor ama asla Uranüs boğada çalışmayacak ya da işte benim hani Uranüs'ümün Uranüs işte ben de boğa burcuyum, ben de çalışmayacak, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu lütfen ayrımını yapalım. Herkes böyle bir isyan ediyor sonrasında. Bunun da bilgisini vermek isterim. Şimdi Uranüs 7 Temmuz 2025'ten 22 Mayıs 2033'e kadar tarihini yazacak. En çok etkilenen bu burçlar ama diğer burçlar da etkilenecek. Fakat bir zekayla teknolojinin birleşimini düşünün arkadaşlar. Ve yıllar boyu Devrim yapmış. Her devrimi mutlaka devrimlerde adından bahsetmiş. Mutlaka büyük kavuşumlarında devrimler olmuş. İşte bir Fransız İhtilali gibi ve bir sürü devrimlerde rol almış arka planda. Aslında hep bir dokunuşu var Uranüs'ün. Uranüs bir şeyle kavuşum yapıyor. Uranüs büyük bir şekilde burç değiştiriyor. Mutlak olarak Satürn Koç'a girdi, Neptün Koç'a girdi. Uranüs gidiyor ikizlere. Ya artık bir devir bitti. Yani artık değişmeyen, yapay zekayı kullanmayan bizden değildir diyecek. Uranüs kendi adını oldukça tarihini yazmaya gidiyor arkadaşlar. Yani 2033'e kadar ikizler gibi bir burçta. Bakınız ikizler değişkendir, ikizler ataktır, ikizler keyifçidir, değişkenliğe açıktır, yenilikçidir, teknolojidir. İkizler bilgisayardır, iletişimdir. Klasik soru. <laughs> Erdi hocam klasik soruyu sordu. Boğaların yüzü güler mi? Hani gülüyor mu? Mutlaka bu soru. Oğlaklar soruyordu şimdi boğalara. Birazdan yanıtlıyor olacağım. Ama şöyle, İkizler Burcu'nun ikizlerin yani o kadar büyük bir enerjisini hissedeceğiz ki hepimiz Uranüs'te. Dediğim gibi 7 yıllık radikal kararlar, nerelerde direniyorsanız oralara atıfta bulunacak. Size benim nacizane tavsiyem, ikizler doğum haritanızda hangi evinizdeyse bakın. İkizler benim mesela yükselenime geliyor arkadaşlar. Yükselen noktam demek ki dış görüntümle ilgili imajım değişebilir. Saç rengimi değiştirebilirim. Ne bileyim işte yüzüme işlem yaptırabilirim. Örnek veriyorum. Ve bu konulara eğer sert bakıyorsam, kendimden örnek veriyorum anlayın diye. Sert bakıyorsam, bu konularda direnç gösteriyorsam demek ki ne yapacağız? Ben değişeceğim. Direndiğim konularla yüzleşeceğim. Değil mi? Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Gidip saçımı işte belime kadar uzatabilirim. Gidip saçımı bir anda kestirebilirim. Örnek verdim. O yüzden mesela Jüpiter yengeçe de girdi. O kadar büyük olaylarla karşı karşıyayız ki lütfen kendinizi sınırlamayın. Değişime açık olun. Özel hayatınızda, bakış açılarınızda, her konuda lütfen ama lütfen değişime direnmeyin. İkizler demek bilgisayar demek, zeka demek, iletişim demek, sosyal medya demek, kendinizi ifade etmek demek, eğitimler demek, üniversiteler demek, akademiler demek, değil mi? Sınavlar demek bir zamandan bakarsak da bir taraftan da bakacak olursak. Dolayısıyla demek ki biz eğitim ve öğrenim sistemiyle alakalı büyük değişimlere ne yapacağız? Rol oynayacaklar ve biz buna şahit olacağız.
Ve yapay zeka sistemleri giderek artacak ve her alanda yapay zekayı görüyor olacağız ve yapay zeka kullanımına alışsak ve sanırım biraz daha farklı sistemlere sıcak baksak iyi olacak hepimiz için. Çünkü Jüpiter ikizlerde, Jüpiter diyorum, özür dilerim. Uranüs ikizlerde arkadaşlar oldukça güçlü etkileri barındıracak. Uranüs de zaten teknoloji, kovanın yöneticisi. Asilik, devrimcilik, teknoloji yine Uranüs'ten sorumlanıyor bakarsanız. Bu bağlamada gidecek olursak yani zekayla teknoloji birleşecek. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Zeka ile teknolojinin birleşimi özellikle 1941 ve 1949'lu yıllarda bilhassa araştırdım. Uranüs en büyük devrimlerini teknoloji anlamında bu tarihlerde yapmış. Bildiğiniz bilgisayarla zekanın sistemlerinin buluştuğu bulgulara çok fazla yakaladım orada. Dolayısıyla işte neye bakacağız? Şimdi yapay zeka sistemi artık ön planda. Hemen hemen her sektörde yapay zekayı yine şahit olacağız ve kullansak iyi ederiz arkadaşlar. Uzak kalmak, biliyorum bazen yapay zekadan uzak kalmaya çalışıyor insanlar. Hiç doğru olmadı diyorlar ama mesela birçok alanda neyi nerede kullandığımız çok önemli. O yüzden sizlere nacizane tavsiyem yapay zekaya dokunun. Bu tarz şeylere kullanın. Bilgi donanımı olarak kullanmaya çalışalım. Ve tabii ki Uranüs özellikle İkizler Burcu'ndayken yapay zeka konuşulacak. Küresel konular çok konuşulacak. Siyaset çok konuşulacak. Amerika konuşulacak. Avrupa Birliği konuşulacak. Ekonomi ve ekonomik şartlar çok gündem alacak. Ulaşım sektörü konuşulacak. Seyahatler konuşulacak. Devlet demir yolları konuşulacak arkadaşlar. Bilhassa kripto paralar 7 yıllık döngüde dijital paralar devreye girecek. Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle, yani tekrar ediyorum 7 Temmuz 2025'te başlayıp yolculuğuna 22 Mayıs 2033'e kadar 7 yıllık döngüsünün içinde yapay zeka, küresel ısınma, siyaset, Amerika, Avrupa Birliği, ulaşım ve seyahatler, devlet demiryolları, ekonomik etkiler tüm dünyada yoğun bir şekilde hissedilecek ve çok konuşacağız. Ve şunu söylemek gerekiyor ki en çok teknoloji ve yapay zeka programları konuşulacak. Teknoloji sağlık sektöründe de çığır açacak yine bence bana sorarsanız. Ve birçok yerde artık robotlaşma sistemini, robotlarla çalışan yerleri görüyor olacağız. Zaten başladı ama daha da artacak bence.
Çünkü neden? Söz konusu dinamik ikizler nasıl bir zekadır? Kovanın yöneticisi Uranüs. Yani düşünün kovanın zekası, dahi olması, mantığını düşünün kova burçlarının ya da kova enerjisinin. Yöneticisi Uranüs nasıl zekadır? Nasıl bir devrimdir? Bir de asidir. Demek ki biz ne yapacağız? Değişmeyen bizden değildir. Yapay zekayı kullanmayan bizden değildir diyeceğiz. 7 yıl boyunca büyük bir döngüyü başlatacağız arkadaşlar. Açıkçası 7 Temmuz Uranüs ikizler şimdiden hoş gelmiş diyeyim. Lütfen doğru kullanın. 7 yıllık döngülerinizi de öğrenin. Kim olursa olsun her yayınımda şunu söylüyorum. Benden ya da kimi yakın hissediyorsunuz lütfen doğum haritanızla beraber ya da doğum haritanıza baktırdıysanız ikizler Uranüs transitinizi, işte bir Jüpiter yengeç döngünüzü, bütün bu döngüler hepsi anlatılıyor arkadaşlar. Bir şey anlatılmıyor size. Mutlaka öğrenin. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir yıllık haritanıza baktırın. Kimden alırsanız alın ama alın. Bakın çok önemli. 7 yıllık döngüye gidiyoruz. Artık bir devir bitti. Yeni bir döngü açılacak. Kim bilir hangi konularda kararlar alacaksınız, hangi konularda kararlar vereceksiniz. Değişmem dediğiniz yerlerden değişip dönüşeceksiniz. Tekrar ediyorum, Uranüs değişmeyeni sevmez. Boğa'da da yaktı tüm dünyayı. Nasıl neler yaşattı gördük 7 yıllık döngüsünde. Şimdi ikizlere geçiyor. Öyleyse ikizlere hoş geldi diyelim. İkizler burçları en çok etkilenecek olanlar yaylar, tekrar ediyorum aslanlar ve kovalar, balıklar ve başaklar karşı zıttından. En çok bunlar etkilenecek. Diğer tüm burçlar da etkilenecek. Ben etkilenmeyeceğim diye sakın ola ki düşünmeyiniz. Düşünmeniz beni üzer. <laughs> Uranüs ikizlerdeki zincir halka bütün burçlara özel yazısını yazacağım. Ama ben şimdi Venüs Uranüs kavuşumunu anlatmak için 5 günlük etkiyi artı bir de birazcık İkizlerin Uranüs'e İkizler Burcu'na 7 yıllık döngüsünün geçişinden bahsetmek için yayına girdim. Ve yayını kapatacağım arkadaşlar. Çok kısa oldu. Danışmanlıktan çıkmıştım arkadaşlar. Danışmanlıktan çıktım ve dedim ki bir 10 dakikada olsa bir yayın açayım. Öyle kaçayım dedim. Çok yakında bir oğlak, gümbür gümbür oğlak dolunayı geliyor. Biz oğlak dolunayından görüşüyor olacağız sizlerle efendim. Çok yakın zamanda ekranlarda çok sık görüşeceğiz efendim. Reels'larla ve soru cevap şeklinde. Ve en çok beklediğiniz sürpriz bir şey yapacağım. Neredeyse 3 yıl önce yapmıştım. Bomba gibi bir yayın olmuştu. Canlı yayında tarot yapmıştık. Tarot danışmanlıklarında da yine böyle bir şey yapacağız. Gümbür gümbür çok soruldu ve çok mesaj geldi. Bu mesajları kayıtsız kalamadım. En kısa zamanda canlı yayında bir tarot açılımı yapacağız. Ve canlı yayına kim gelirse yayına gelenlerden 5-6 kişiyi yayına içeriye alarak Çat diye alacağım arkadaşlar içeriye ve sorusunu yanıtlayacağım. Ama 100 kişi gelse yayına 100 kişi mümkün değil, alamam. Mümkün olabildiğince yapacağım. Evet, birisi bir şey sormuştu. Erdi hocam sormuş. Boğa yükselen yay. <laughs> Yaydan alırsınız hocam siz. Yaylar gerçekten büyük değişime uğrayacaklar. Demek ki direndiğimiz konu dış görüntümüz, imajımız olabilir. Veya ilişkilere bakış açımız değişecek. Hemen ASC yükselen noktası karşısı evlilik noktamız ve ciddi ilişkilerin nokta açısı. Zaten bir yer tetikleniyorsa arkadaşlar mutlaka karşısı da tetiklenecek. Lütfen değişime açık olalım. İmaj değişikliği de olabilir bu eğer ki yükseleninize etki ediyorsa. Veya işte mesela 11. evinizde ise arkadaşlıklar bir gözden geçirilecek. Uranüs orada bileti keser. Eğer mesela sosyal çevrede vadesi dolmuş ilişkileri Uranüs orada bitirebilir. Arkadaşlık, dostluk mesela örnek veriyorum. Ya da yeni alanlar, sosyal aktiviteler, sosyal çevre verebilir. Örnek verdim 11. ev. İşte 6. eve geliyor ise ikizler Uranüs. Örnek veriyorum arkadaşlar, sabah ederiz burada. Şöyle 6. evde mesela iş değişikliği verir, iş ortamını değiştirir, iş koşullarını değiştirir, sağlıkla ilgili sopalaması gerekiyorsa düzenli bir beslenme küt diye önünüze getirir. Üstelik bunu acımasızca yapar. Neden? Çünkü bugüne kadar değiş diye direndin, değişmedin, direndin ve ben şimdi o noktaya geldim. Hangi noktadaysan orayı değiştireceğim. Müsaadenle demez, direkt değiştirmeye başlar arkadaşlar. O yüzden lütfen direnmeyiniz. Dediğim gibi Uranüs'ün ikizler transitinde dirençler göstermek yerine yenilikçi olalım, pozitif bakalım. Hangi evinizde, nerelere atıfta bulunuyorsa kolaylıkla geçmesini talep ediyorum evrenden hepiniz için. Terazi yükselen aslan. Valla teraziler, <laughs> terazilerin üstünden böyle bir 2,5 yıllık bir koç terazi transiti geçti, gitti. Rahat böyle yavaş yavaş anca nefes alıyorsunuz. Tam toparlanmış değilsiniz ama inşallah bu arada herkesin haritasında da tabii farklı. Biz yüzeysel konuşuyoruz arkadaşlar. Mutlaka her fırsatta bunu dile getiriyorum ama Aslan'dan da mesela işte Jüpiter, Uranüs, özür dilerim, Jüpiter yengeçte, Uranüs de ikizlere girdiğinde tabii ki aslan burçları da etkileneceği için yükselen aslan noktası, işte dediğim gibi hep ne diyorum, aslan neresi? Yükselen. İmaj değişimleri olabilir, işte karşı zıttından gelen ilişkiler, evliliğe bakış açılar, her bir şey olabilir. Yani değişime gebe kalacağımız, zorlanmak cümlesini sevmiyorum. Zorla bırakılacağımız cümlesi hiç hoşuma gitmiyor. Değişime direnmezsek çok kolay bir şekilde Uranüs'e böyle takılıp gidersiniz ama Uranüs değişime karşı olanları zaten çok şey yapmıyor. Biliyorsunuz, sevmiyor.
Uranüs mesela İkizler Burcu hangi evinizdeyse Uranüs, yani şöyle anlatayım. Şimdi biz mesela doğum haritamız var. Doğum haritasını açtığımızda ya hepinizin doğum haritasının üstünde gezegenler geziyor. Biz buna transit harita diyoruz. Sizin anlayacağınız dilden anlatayım düz mantıkla. Dolayısıyla o transitler her birinin geçiş süreçleri var. Bir Uranüs bir burca geldiğinde 7 yıllık deneyimini ve radikal kararlarını, alanlarını başlatır. 7 yıllık Uranüs boğadaydı, şimdi ikizlere geçiyor. İkizler Burcu hangi evimizdeyse o noktaya Uranüs gelecek. 7 yıl boyunca orada kalacak. Ama bu şu demek değil. 7 yıl boyunca işte hep mi değişim yaşayacağım, hep mi kötü şeyler yaşayacağım değil. Uranüs değiştirir, dönüştürür. Bundan keyif almaya bakın. Ne kadar çok teslimiyetçiyiz aslında burada bu önemli. O yüzden İkizler Burcu'nun bulunduğu yer Uranüs'ün nokta atışı yaparak geleceği transitteki yerdir. Tabii biz sadece bu arada bir haritaya bakarken transit harita açıyoruz, solar harita açıyoruz. Yani bir öngörü haritasında 4-5 harita açıyoruz. Yaş haritası açıyoruz, çok harita açıyoruz. Yani düz harita bakıyormuşuz gibi algılanmasın. Ama ben düz yorumlardan bahsediyorum sadece. Kova yükselen aslan. Şimdi bakın daha güçlü bir etki var. Hem kova burcu hem yükselen aslan. Şimdi aydan ziyade burada kova ve yükselen aslan vurgusu, Uranüs'ün özellikle burada ikizlere vurgusunda o enerji alanlarından nasibini alacak burçlardan birisi kova. Kovanın karşı zıttı aslan. Dolayısıyla aslında mesela yine etkilenecek burçlardan birisi ne dedik? Balık, başak, kova, aslan, ikizlerin karşısı yay. En çok etki alanlar. Diğerleri ben etki almıyorum diye sakın ola ki düşünmesinler. Evet. 7. ev ikizler. Hocam gelince konuşmak ve görüşmek üzere <laughs> diyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim, öyle yayından ayrılayım arkadaşlar. Şimdi biz bunu daha çok konuşacağız. 7 yıllık döngü bu. Ben çok kısa Venüs Uranüs kavuşumunu anlattım arkadaşlar. Ve neyi anlattım? 7 yıllık döngüden kısa bahsettim. Burçlara etkisini tek tek ekstra yayın yapacağım. Tek tek burçlara etkisini konuşacağız arkadaşlar. Güneş akrep. Şimdi şöyle, hani akrep bazından değil ama şöyle, yani bu sizin haritalarınızla çok ilişkili. En çok tap etkilenen burçları alıyorum, koyuyorum. Ama işte oğlak kim bilir ne demişiz? Senden tarot danışmanlığı almışım, verdiğim tarihler oluyor gibi. Kolaylıkla, güzellikle tarihler pozitif yönde çıksın Yasemin Hanım. Tek temennim bu. Tarot deyip geçmemek lazım. Tarot da 6 aylık alana, ruhsal plana eşlik ediyor ve inanılmaz çalışıyor arkadaşlar. Çünkü tarotu duru görüyle beraber harmanlıyorum. Ve tüm tarot bakan, doğru bakan eminim çok insan var. Doğru bakıldığında ruhsal planınıza, ruhsal yolculuğunuza kısa da vadede olsa biz etki edip dokunuyorsak ne mutlu bize.
Yükselen aslan hayır kötü mü etki alır? Kötü diye bir şey yok. Astrolojide kötü diye bir şey yok. Korkunç diye bir şey yok. Hep söylüyoruz. Astroloji yol göstermek için, yolu açmak için var. Yükselen aslan bakalım dış görünüşünüz mü değişecek? İlişkilere mi atıfta bulunacak? Yoksa siz örneğin mesela yani yükselen noktası nedir? Dış görüntümüz, dış kimliğimiz, insanlara bakış açı, insanların size bakış açıları değişebilir. Siz buna karşılık değişebilirsiniz. İşte spora başlamanız, diyete başlamanız gerekir. Dış görüntü olarak bir türlü yapamıyorsunuzdur. Gidip buna başlarsınız. Niçin hep kötü mü olur kısmına odaklanmayın. Gidip botoks yaptırırsınız mesela. İşte saçınızı boyatırsınız, bir anda devrim gibi böyle siyahtan sarıya dönersiniz. Örnek veriyorum sadece ilk aklıma gelenler. Ama unutmayın doğum haritanızda lütfen ama lütfen arkadaşlar etkileri çok farklı. Orada açıları çok farklı. İşte yükselen noktası gidiyor güneşe, bakalım ne yapıyor o transit. Venüs'ünüze ne yapıyor. Bu sebepten ne yapıyoruz? En doğru şey analiz, birebir haritalarınız. Ben düz sadece yorum yapıyorum. Ama kötü cümlesini ne olur zihninden yok edelim. Zorlanacağımız konular olabilir. Kolaylıkla çıkmayı alandan talep edin. Yasemin Hanım özelden yazışırız tabii ki danışmanlık için tekrar. Ben en kıymetli şey zamandır. Buraya gelip bu yayına katıldığınız için ben teşekkür ediyorum. Yayını kaydedeceğim geç gelenler için. Sayfaya bırakacağım. Görüşmek üzere. Lütfen 5 güne dikkat edin. Harcamalarınıza, estetik operasyonlarınıza lütfen dikkat edelim. Venüs Uranüs kavuşumu ilişkilerde de çok fevri olmamaya ve vadesi dolan ilişkiler biterse az üzülün demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere.